Güneş.
Onun yapılmasına da izin verilmedi Sayın Valim. Yoksa biz...
Şöyle de geçebiliriz.
Hayır efendim, orada 5 tane yapı vardı. Satın alma yoluna gittik. Arkadaşlarla da konuştuk. Hukuki süreç çıkınca bulduk. 5 tanesini alıp
80'lere kadar burada şey vardı. Büyükşehir Urfa Belediyesi burayı odun ve kömür deposu olarak.
Bunların hepsi orijinal. Ustalarımız o kadar profesyoneldi ki bu eski duvardır. Karşıda gördüğünüz yeni imalat.
Çok güzel.
Bunu kadar bir han yok Anadolu'da. Böyle bir
Fotoğrafları size
Adısına evet, ilk kurşun atılır. Biz de onun adına bir gecede 83 tane şehit edilmiş ama biz kayıtlarda 62 tane şehidimizin ismine ulaştık. 62 tane şehidimizin ismini orada yaşatmak kaydıyla bir yıldızla bütünleştirdik. Karşı tarafta da gene siper alınma şeylerde canlandırmamız var.
Evet, Karadağlı Koro Şefi, Mehmet Emin Kılıç.
Ben de solist sanatçı olarak koromuzun korist sanatçılarındanım.
Sayın Valim, İç içe çalışamıyoruz Sayın Valim.
Şey, Bunlar yukarıda bizim müzemize ait eserler. Müzemizin tamiri bitince bunlar yukarıya çıkacak. Şimdi ben bunları bir yere gönderemem. Halil Ağa. Esraftan Halil Ağa efendim. İlk toplantıyı da Benziyorlar.
benziyorlar.
Ben fotoğraflarına bakarım efendim. Bunlar kullanılacak efendim. Yukarıda kullanacağız.
Gelemiyor, gelemiyor, yar yanına gelemiyor. Seni sevdim seveli, oldum yürek vereli.